Drugs aren't helping, all I do is feel suppressed now. Fuck it, I'ma have to come clean. Fuck it, I'ma have to come clean now. Better tell my team that I'm ducking out the scene now. That don't mean I'm leaving here forever, but I'm leaving for the better. I'm moving on to better things, moving on to better things now. Can anybody out there hear me? Hear me?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Çevik. Oyun Lordu kanalından İsmail Çevik. Arkadaşlar bugün Style oyuncunun şehrindeyiz arkadaşlar. Yusuf'un şehri arkadaşlar. Style oyuncu Yusuf arkadaşlar. Onun şehrini tanıtıyoruz bugün arkadaşlar. Arkadaşlar açıklamada Yusuf Style'ın kanalı var. Yani Style oyuncunun arkadaşlar. Kanalına abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün de şehir tanıtımı çekiyoruz. Arkadaşlar bir önceki şehir, aman şehir diyormuşum. Custom NPC videosu silindi arkadaşlar. Silinme sebepleri vardı arkadaşlar. Ondan dolayı silindi. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burası petrol. Burası da petrol market işte, market sanırım. Koskocaman bir şehir arkadaşlar. Gezeceğiz sizinle. Burasının da ne olduğunu bilmiyorum da. Oyun parkı mı acaba? Market de olabilir. Geziyoruz. Güzel yine de. Bu da berber yapmış. Kapı modu. Kıracağım ya arkadaşlar, açılmıyor. Berber. Hep Minecraft parodilerindeki berber arkadaşlar. Böyle işte evler var. Apartmanlar. Böyle göstereyim. Çok güzel arkadaşlar villa. Bana bu villa bir yerden tanıdık geldi ama. İlkerci kanalındaki şeye benziyor. Villaya benzetmiş. Kapı modu var burada da. Burada hep villalar var arkadaşlar. Bu şehir tamamen bana ait değildir arkadaşlar. Bu şehir Yusuf Style'a aittir. Minecraft parodilerindeki fakirin evi. Fabrika. Sonra arkadaşlar burada şey var. Eczane. Sanırım eczane yani. Burası camimiz arkadaşlar. Burada güzel bir apartman var. Belediye binası var. Minecraft parodilerindeki ev var. Arabacı dükkanı var.
Kırtasiye var arkadaşlar. İşte çok büyük arkadaşlar şehir. Sonra halı saha var. Aqua park yapmış. Sonra burada Minecraft projelerindeki Granny'nin evi var. Yani güzel arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla girdik arkadaşlar. Sizce güzel değil mi arkadaşlar? Çok, çok güzel. Burada büyük bina var. İçine gireyim. İçine girmeye pek gerek yok ya. İki tane apartman var. İkisinin de girişini yapmış. Burası da giriş. Bu kadardı arkadaşlar. Yusuf Style'ın şehri açık ama Yusuf Style'ın arkadaşlar kanalı açıklamada olacak ve şehrin linki de olmayacak çünkü izin vermez arkadaşlar linki. Burada videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.